Merhabalar. Bugün pişmiş sütten peynir yapacağız. Ben sütümü akşamdan aldım, dolaba koydum. 12-13 saat sütüm bekledi, üzeri kaymak oldu. Bu kaymayı alıp bundan tereyağı yapacağım. Şöyle alıyorum. Bak, bir sürü kaymak birikmiş arkadaşlar. Bunu kaynatıp tekrar bundan tereyağı yapmayı düşünüyorum. Şöyle alıyorum. Sütümü de 75 dereceye kadar kaynatacağım. Evet, bunun 1 kilosu şöyle alınacaktır. Sütün en kuvvetli yeri. O zaten süzülünce suyla beraber gidiyor bu yağın çoğu. Peynirde kalmıyor. Hiç kimse demesin peynir yağsız kalacak diye. Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sütüm kaynadı. 70 ile 75 derece arasında sütümüzü kaynatıyoruz. Sonra da soğumasını bekliyoruz 40 dereceye kadar. Evet arkadaşlar, sütümüz 40 dereceye düştü. Balkondan soğuttum. Şimdi mayalıyorum. Evet, bu kapakla bir çizik altına koyuyorum. Burada 9 kilo sütüm var. Şöyle karıştırıyorum. Yarım saat sonra bu mayalanmış olacak. Bu defa tülbente süzeceğiz. Evet, benim peynirim gayet güzel tutunmuş. Muhallebi gibi olmuş, pelte gibi. Böyle peyniri kırıyoruz. 4-5 dakika bekleyip sonra tülbentle süzüyoruz. Şimdi bir 5-10 dakika bekleyecek şöyle bu vaziyette. Hatta böyle açık bırakırsak süt de tamamen soğumuş olacak. Yağsı suyla birlikte süzülmeyecek. Peynirin içinde kalacak. Evet arkadaşlar, benim peynirim tutunmuş. Yemyeşil suyu çıkmış. Şöyle bir bakın. Böyle. Bu demek ki peynir çok güzel olmuş. Şu anda böyle tülbentle süzüyorum. Bunu tülbente asacağım. Suyu çekilsin. Böyle cezve ile bak, özel cezve. Bunda çok kolay oluyor. Tencereden dökünce her taraf sıçrıyor, batırıyor. Büyük tencere. Nerede? Heh, yarısını böyle döktük. Evet. Şöyle bunu ben özel yer yaptırdım içine. Böyle bunu burada çengelim var. Şöyle çengeli asıyorum. Bunu yarım saat falan bekliyorum. Süzülsün. Süzüldükten sonra da baskıya koyuyorum. Onu da tekrar çekeceğim.
Evet. Evet arkadaşlar, peynirim suyunu süzdü, süzüldü. Suyunu tekrar koydum tencereye. Onu da kaynatacağım. Lor olacak ondan da. Peynir loru, peynir altı suyu çok değerli. Böyle bir düzenek hazırladım kendime. Fırının ızgarasını koyuyorum. Bir tane de böyle bir plastik süzgecim vardı. Onun üstüne de beyaz bez koyuyorum. Hijyenik olsun diye özel bunun için yapılmıştır. Böyle koyuyorum. Peynirime özel mermerlerim var. Mermerleri de şöyle oturtuyorum üzerine. Ağırlık da böyle. Bu böyle 3 saat duracak. Tamamen suyu süzülene kadar. Sonra detaylarını tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, benim peynirim 4 saat baskıda kaldı. Hazır. Tepsinin altına tuzumu koydum. Şöyle yerleştiriyorum. Misler gibi olmuş peynirim. Bu peynirim 2 gün sonra hemen yiyebilirsiniz. Tuzsuz seven varsa hemen de yiyebilir. Neden? Pişmiş sütten 75 dereceye kadar ısıyı görmüş bir peynir. O yüzden hemen yenebilir. Böyle üzerine de tuz koyuyorum. Üzerine streç kağıtla sarıyorum. 2 gün de bekletiyorum. Sonra yemeğe hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Size güzel günler diliyorum.